Shutterstock Music. Shutterstock Music. Shutterstock Music. Shutterstock Music.
Sen senin çocuk çocuk büyüdü mü lan?
Kanka dalgayı bile sallıyor artık.
Ben o çocuğa acıyorum ya. Sedat gibi babası var.
Üst, üstte iki kişi var. Allah kahretmesin.
Yere düşmesem iyiydim.
Lan ben tam tam kurtarmıştım.
Ben aslında M on altı A dört çıktı ya. Sen daha iyi sıkarsın ha emülatörle.
Kanka adamlar tarıyor resmen sen.
Oha oha. Sikti beni amına koyayım.
Abi adam köpek gibi geliyor ya.
Yakın. Vallahi geliyor.
Allah Allah rızası için bir silah çıkmadı hangarın üstünden.
Gel. Ben de çok büyük hırsızım ya.
Sen senden iyisi Şam'da kayısı kanka. Kanka loot
Benim babam da büyük hırsızdım oğlum.
loot yok lan.
Ömer ne vardı? Adamsın ya. Aslan yeğenim ya. Amcasına A V M bırakıyor. E Ömer scope.
Ömer Kar doksan sekiz var, istiyor musun?
I got supplies.
Haydi gidik haydi.
Ömer Kar doksan sekiz var.
Bir kişi daha var. Bir kişi daha var. Bizi tutun, bizi tutun Sedat.
Şimdi değil, zamanı değil. Bak ben otuz beş yaşına geldim, bana babam tokat atmadı, babam. Siz kim oluyorsunuz da bana? Bak benim nasıl kinci olduğumu Tayfun bilir.
Kankam.
Kimsiniz lan? Ne Kimsiniz? Ya? Ne diyorsun Seni ya? Amına kodumun oğlu!
Dur şimdi onları göstereceğiz.
Tepede değil mi kanka?
Aynen kanka. Hepsi üç dört kişiler falandı.
Vallahi mı lan?
Hmm.
Evlerde mi oynasak kanka?
Watch out.
Kanka evdeyim ha. Ne yapıyoruz?
Kanka bunları buradan.
Kanka bunlar geri mi çekildi?
Yok kanka. Sedat.
Ömer sende Kar doksan sekiz mi var?
Yok bende kar doksan sekiz yok.
Niye? Almadın mı sen?
Yok.
Niye almıyorsun?
Abi bir sürü fişek attılar ya.
Ha. O köprünün önündeki evleri tuttular ha bence.
Temiz Ömer. Aa orada orada görüyorum.
Çatıda çatıda.
Üst binada.
Watch out.
Vurmuyorum. Vurayım mı?
Vurma vurma, A V M attım.
Araba var mı araba?
Kafalamayın kafalamayın.
Bir baygın.
Aha.
Sedat bin.
Bas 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 bas.
Sedat bin Sedat. Sedat hızlı Sedat.
Yavaş gitme adam. Yavaş yavaş. Yapıştır. Ömer sen darlayabilir misin?
Göstermiyorlar ki darlayayım.
Bombalayın ha Ercan.
Gösteren darlarım abi. Baygın var. Girme, bomba var, girme.
Girme girme.
Bitti.
Baygın düştü ama. Son bir kişi daha olması lazım.
Yok. O da burada.
Oo, altı x alırım bebeğim.
Tamam.
altıyı bana versene Ömer. A V M'm var ya. dört de dört
Dört dedim sana istersen.
Al amca.
var. dört de sıkıntı oluyor ya.
Al al, bıraktım bıraktım bıraktım. altı x bıraktım al.
Al al. Al.
Ulan o Toros patlamak üzere.
Basalım mı? Arkadan.
Bas bas bas. Toros'u buraya çektiler.
Bas bas.
Al tamam.
Çoktu buraya buraya çektiler.
Bas bas.
Gidiyorlar gidiyorlar Ömer. Evlerde duracak büyük ihtimal.
Bin. Kullan kullan kullan.
Sağ, sağa aldı Toros'u. Sağ açık var ya, oraya aldı. Biri de herhalde şeye girdiler.
Şu an direkt sağa kafa at amca.
O zaman sen soldan gir.
Sağ aşağı in, sağ aşağı in.
Bak önümüzde, görüyor musun? Gördüm onları, gördüm.
Ama onu bıraktılar, sola gittiler, sola gittiler.
Biliyorum biliyorum, gördüm gördüm.
O arabayı bıraktılar.
Ha evlerde evlerde.
Burada. Durma. Tamam burada dur.
Sağ.
Abi beni nasıl gördün sen oradan ya? Burada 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 bana oynayın. Çok güzel, beni tut. Sedat, bittiler. Abi benim mermim de bitecek zamanı buldu ya.
Bitti bitti.
Buradan tut, buradan. Onlarda first aid var mı ya?
Vardır. Ne?
Vardır vardır.
Adamda M, M iki yüz kırk dokuz var anasını satayım. Adamın mermisi bitmiyor lan.
Ya, onlar ya.
A V M var Ömer, ister misin?
Diyorum.
Aha. sekiz x var Ömer. altı, altıyı bana salsan da.
Alırım ben sekizi.
Zaman var.
Yerine de bir body shot.
İn- info.
Araba. Arabamız yok değil mi?
Abi attım infoyu.
Bir baygın.
Hepsini body shotladım orada. Hepsini.
Ömer araba geliyor. Getiriyorum arabayı.
Tamam. Oo bir body shot daha. Her attığım body gidiyor ya. Sağa doğru açılıyorlar.
Araba getirdim.
Ha, arabayı şehirde bırakabilirsin abi.
Hangarın içine soktum.
Siktir be.
O kayada var mı Ömer?
Abi ya kaskı yelekleri yok hiçbirinin ya.
Kayada var mı Ömer?
Tepede tepede şurada.
Basarız isterseniz.
Şurada bir kişi görmüştüm en son.
Ömer basabiliriz isterseniz. Ne diyorsunuz?
Tam açı almamız lazım sağ tarafa. Kayada kayada. Spreyliyor.
Bana oynayın.
Ömer'e gidelim sana.
Amca oynama çok at.
Ömer Ömer Ömer. Kullan sen biliyorsun.
Bir nak var.
Kullan.
Abi hmm, kullanma kullanma. Çık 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 arabadan.
Hızlı oynarsanız ağaç arkası.
Ömer hadi biz açalım gel.
Gel e, Ercan abi şimdi gel.
Bir baygın.
Şimdi gel. Şimdi gel ya. Şimdi gel. İki baygın oldu.
Çıktım çıktım. Al beni al beni.
Seni almıyorum. Direkt çıkıyorum.
Alma alma alma.
Abi Sedat'a kimse Sedat'a kimse ateş etmiyor.
Bitti mi?
Hepsi bana ateş ediyor ya. Ya böyle bir şey olamaz ya.
Gel amca burada sekiz x var.
Yıldırım Beyazıt mı işte?
Şuraya drop inmiş.
Abi bu adamlar o kadar uzatılmış şey loot yapmış, uzatılmış bulamamış mı ya?
Artık şu kompanı alayım. Şuraya drop inmiş.
Hadi kanka basalım. Rush oynayalım hadi hadi.
Lan uzatılmış yok mu şaka maka bunlarda?
Rush rush zaten.
Vay garipler.
Yani.
Aa var bunda. Neyse bu da.
Hadi kanka arabaya arabaya. Arabaya arabaya. Ya, o loot yeter bize hadi. sekiz x var isteyen var mı?
Yo yo hadi gidelim hadi.
Hadi gidelim.
Ercan, yalnız bizim yerimiz iyi oğlum, araba diyorum da.
Araba hadi. Kanka rush oynayalım diyorum.
Kanka daha araçlık bir şey kalmadı ki.
Eğer sen kayıt alıyorsan
Alanı görmüyor musun?
e, kayıt alıyorsan sen bilirsin.
Bizim şurayı almamız lazım. Ömer, şurada bir güzel bir yer alalım.
Haklısın.
Al amca sen kullan.
Soldan araba gidiyor amca, buraya kapatsana.
Watch out! Watch out!
Geçti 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 geçti. Şuraya şuraya şu evleri almaya gittiler.
Watch out! Watch out!
Ha.
Oradaki evleri almaya gittiler. Burada kaldım kaldım. Şu an
Neresi Ömer? Info var mı? Yanlış oynamayalım.
Allah Allah. Önümüzdeki evler.
yok yok yok.
Oğlum anne çağır. Oğlum bekle kurban olayım vereceğim dur sana.
Drop'a bakıyorum da drop temiz ya.
Abi bunlar nereye gelmiş olur? Oğlum alan küçücük kaldı ya. Birazdan buraya alan dışı kaldı. Lan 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 lan! Kuleden aşağı uçtum.
Ben bir tık öne çıkıyorum ya.
Usta durum ne?
Abi yılan vardır ya. Aha.
Sağda
Ercan arabayı buraya,
gördüm.
Watch out!
buraya bıraksana. Yavaş. Aynen.
Koşuyor.
Nerede info?
Nerede info?
Marked a location. Marked a location.
Bir tane vurdum.
Baygın.
Devam ediyor. Çok iyi. Bir tane daha var orada amca.
Arkadaşı var mıydı Ömer?
Var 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 var. O da o taraftaydı.
Araba araba Ömer Ömer.
Nerede? Yön.
Bitti.
Bomba? Bombayı kim attı?
Kanka yakın mı sana bu, hayırdır? Kimse atmadı bizden.
Kanka yerde biri var yakında.
Evet. Sen, sen mi atıyorsun oğlum bombayı? Oyalama bizi böyle küçük şeylerle.
Kaldı. Korkusuz oynuyor da kesin win alacağız.
Kanka adam arabada indi, iki mermi arabası patladı amına koyayım ya. Ne oluyor?
Dışarıda böyle
Ben tarıyorum da.
araba.
Yakın biri var dediğin amca bombaları sen atmış olmuyor.
Bombayı ben atmadım oğlum. Ben mal mıyım bombayı atayım?
Ya ben onun için demiyorum, sen attın mı attın falan.
Var var adam var ya. Adam var var. Rahatım ben ya, adam var. Ya bu taraflara geçti bu adam. Zaten o birazdan bana denk gelecek.
Ya bir adam
Bu seferki bombaları ben attım.
Burada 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 burada.
Enemies ahead! Ahead!
Ben biliyorum bana denk gelecek. Bana bir Sedat, sen bana gel Sedat.
arka geldi.
Sedat. Kanka buradayım, cover'ım.
Tamam geliyorum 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 geliyorum.
Ömer tek oynama. Çok güzel. Ben biliyorum bana denk geleceğini ben biliyorum ya.
Yarrağım.
Arka, arkamız var Ömer.
Watch out.
Tepe K N T atıyor bize.
Out.
Arabada iki kişiyi.
Ne taraf?
Ve arkamızdan bir yerden, bilmiyorum şu taraflardan.
Watch out.
Ha, o taraflardan bir yerden.
Biz alandayız.
Alana girecekler büyük ihtimalle eğer.
Biz alandayız.
Ben geziyorum, bana bir daha bilmiyorum, bana bir daha sıksın.
Tepe dediğin de o tepe boş gibi.
Sıktı ya.
Araba geliyor beyler.
Heh.
Yön?
yüz yirmi beşte.
Info.
Hani lan?
Arkamız gördün mü Ömer?
Abi yok, arka sol ya.
Aldı aldı aldı. Orada adam var.
Kardeş.
Marked a location.
Kardeşim.
Bu taraftan sıkıyor.
Burada iki kişi bayıyorum. Gelip beni bayıp bitiriyorsun. Amacın ne?
Info var mı?
Göremiyorum.
Net görmedim.
Watch out.
Bu taraf.
Watch out.
Ananı sikeyim. Raven al, Raven al, Raven al.
Ömer gel.
Ve Drop'ta iki kişi baydım arabada.
Al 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 direkt al.
Tamam.
Ya kankam geliyor bitiriyor.
Alan dışı Selahattin, bırak gelsinler, bırak gelsinler.
Gelmesinler abi. Amca açıksınlar.
Açıklasın Selahattin, açıklasın. Solda da bir adam var kanka.
Oğlum adamların soldaki adamı alanda.
Canı yok onun ya.
Abi adam nereye çökmüş? Ben adamı göremiyorum Ömer ha.
Ya yatmış bir yere ya.
Ağaç arkası ya şurada.
Gördüm.
İşaret at. İşaret at amca.
Watch out. Watch out.
Sağ tarafından.
Ben çok uzağım size.
Beni tutsana ya Sedat. Abi çok güzel vurdu adam beni. Sedat.
Selahattin bir dakika dur.
Abi yakın bana biri varsa tut.
Geldim geldim. Tamam geldim. O ya sakin ol.
Yakın yok, yakın yok.
Abi Sedat nerede? Sedat'ı öldürmüşler abi.
Sedat öldü öldü.
Abi aç mikrofonunu o zaman. Oyunun heyecanından hiç fark etmemişim ki. Nasıl bayıldım ya.
Ömer eve, eve yaklaştırma kankam. Eve yaklaştırma.
Yerde mi yatıyorlar?
Onur aldın mı? He ya.
Abi beni nereden vurdu ya? Ercan şuradan tut Ercan. Sola açılmış.
Sağa gel.
Ya. Bak ya, Fatih olarak gözüküyor. Ben
La hevle ve la kuvvete ya.
Evet tümünü aç bakalım. Ne diyor?
böyle oluyor mu adamları?
Nereden sıkıyor? Oo sağ tarafta var, tamam.
Çok pis darladılar bizi ya.
Adam geldiler oradan çaldılar var ya. İki.
Watch out!
İçeride. Çok güzel kanka, bitir.
Geliyor.
Yemi yem, yap, yem yapacağım. Atlamasın ya. Yavrum benim.
Siz kimsiniz lan?
Sensin can aldı, şerefsizlik yapma.
Kanka bu maçın win olmasının en büyük sebebi sensin.
Allah Allah.
Vallahi beni kaldırmasan demek ki win olmayacak maç.